Merhaba sevgili arkadaşlar, ben w w w nokta canımanne nokta com sitesi editörlerinden Hünerli Eller. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda, e, bu patiğin üzerindeki ayıcığın nasıl yapıldığını sizlere anlatmaya çalışacağım. dokuz zincir çekerek başlıyorum ve dördüncü zincire trabzan yapacağım. beş adet aynı yerden beş tane trabzan yapacağım. beşinci trabzanımı da yaptıktan sonra yanındaki zincire geçiyorum. Bu kısma kadar her zincirin üzerine bir tane trabzan yaptıktan sonra en uçtaki zinciri örmeyeceğim. Sağlamlık açısından burayı biraz çekiştirerek o kısmı küçültüyorum. Ve en uçtaki zincire altı adet trabzan yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. Oval bir görüntü elde etmeye çalışacağım. Daha sonra zincirin üzerine tekrar geçerek her zincire bir adet trabzan yaparak doldurmaya devam ediyorum. En baştaki zincirimize beş adet yapmıştık trabzanımızı. Şimdi altıncıyı yapıp buradan birleştiriyorum. üç zincir çektim. İkinci sıraya geçiyorum. Şimdi her trabzanın üzerine iki adet trabzan yaparak buradaki oval motifimi genişletiyorum. Her trabzanın üzerine iki tane yaparak motifimi bitireceğim. İkinci sıramızı da tamamlıyoruz. Ve motifin kafasını oluşturan kısmı, ayıcığın kafasını oluşturan kısım oval olan motifimizi bitiriyorum.
Gördüğünüz gibi oval kısım bitti. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki kulaklarını yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Hafif bir boşluktan sonra üç zincir çekerek bu ilk baştaki boşluğa altı adet trabzan yapıyorum. altı trabzandan sonra üç zincir çekip başlangıç noktasına dönerek koparıyorum ipimi. İpimizi kestikten sonra burada kalan ipimizi arka kısma geçiriyoruz ve sıkılıyoruz açılmaması için. Buradakine orantılı olarak diğer patik üzerinde kullanacağım için aynı kısımda olmasına dikkat edeceğim. Buradan kulaklarını dikeceğim. İpimiz aynı renkte olduğu için dikişi gizlemeye gerek yok. Kalın bir ip olduğu için biraz zor dikiliyor. Çok ince dikiş atmamıza da gerek yok. Çünkü tekrar dikeceğiz burayı. Patiğimize monte ederken arka kısma geçip yeniden sabitliyorum ve kulağını da yapmış oluyorum.
Gördüğünüz gibi kulağı da hazır. İki kulağını tamamladıktan sonra buradaki yuvarlak kısma, burun kısmını yapacağım. İpimizi şu şekilde çeviriyorum. Şu şekilde buradaki yuvarlak kısma üç zincir çekerek başlıyorum ve on yedi on sekiz tane yetecek sanırım. Trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde küçülteceğim. Bittiğinde on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane yaptıktan sonra burayı küçültüyorum. İyice sıkıyorum ve on yedinci yapınca sanırım yeterli olacak. on yedi trabzan yeterli oldu. Düz bir yuvarlak elde etmek için. Bu şekilde burayı da arka kısma geçireceğim. Boyutunu kısaltacağım. Gördüğünüz gibi ayıcığımız yavaş yavaş oluşmaya başladı. Bu kısmı dikebiliriz de, yapıştırabiliriz de. Şuradan ağız çizgisini oluşturacağım. Yine lacivert ipimi iğneye geçirdim. Ortalayarak üst kısma geçerek gördüğünüz gibi burada bir ağız kısmını oluşturduktan sonra bu yuvarlağı buraya dikersem sanırım daha sağlam olacak.
Kenarlarından dikiyorum. Yine arka kısımdan sabitleştiriyorum. Sağlamlık açısından daha kullanışlı olması için. Gördüğünüz gibi oluşmaya başladı. Burada minik gözlerim var. Bunları kullanacağım. Ama henüz silikonum ısınmamış. Bu şekilde gözlerimi de yapıştırdıktan sonra